Keşke Avsallar.
Evet. Hayırlı akşamlar dostlar.
To są też te plusy, nie? Mieszkanie też jest Że tym starsi bynajmniej
Hani zamanında biz Almanya'da böyle dolanıyorduk yani. Şimdi de onlar bizim memleketimizde dolanıyor. Biz onlar Şimdi de zamanında biz Almanya'da bu turistler gibi dolanıyorduk, geziyorduk. Şimdi ise o Ruslar, turistler geldi bizim memleketimizde geziyorlar. Biz onlara dostça karşılıyoruz.
Doğru.
Kiraya gelen adam tüpünü koysun yapsın abi. Senin gazından niye kullansın? Sen saat yok, bir şey yok orada. Nasıl anlaşacaksın?
O zaman hiç koydum ben boşuna.
Hayır, yok yok.
Keşke Avsallar.
Koydur.
Vursam kiraya vereceğim.
Mesela koydur oraya, vana koydur.
Biz мороженое жеуге келдік.
Kapatırsın vanayı, o kendi geldiği zaman da oradan çıkarır ucunu, kendi tüpünü takar kullanır.
Ahmet.
Tamam mı Ali? Yukarıdan kombi var ya.